Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yapı kapışması çekiyoruz. Çok istemiştiniz yapı kapışmasını. Biz de sizi kırmadık. Yanımda Bebek Sonic'le Umi ile birlikte yapı kapışması çekiyoruz. Hoş geldin Umi.
Merhaba Enes abi. Nasılsın?
İyiyim Umi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Rica ederim Bebek Sonic, sen de hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, ben Bebek Sonic. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması yapıyoruz. Huhu.
<laughs> Merhaba. Hadi bakalım. İlk olarak şimdi buradan çekeceğim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek bilmiyorum.
Haydi haydi haydi.
Basıyorum bakalım. Umarım güzel bir şey gelir. Hop bastım. Ne geldi? Deniz feneri.
Vay canına.
Siz de bakın Umi, alın bakalım. Deniz feneri yapacağız.
Bakayım.
Deniz feneri nasıl bir şey arkadaşlar bilmiyorsanız şimdi göstereceğim.
Ee, al bakalım bebek Sonic.
Bakayım ben de. Hmm, hmm, tamam tamam bir şey yaptık bunu. Umi ne bir şey değil mi?
Evet, siz Umi ilesiniz.
Evet.
Umi hadi siz gidin o tarafa, ben de bu tarafı yapacağım.
Hadi bakalım. İnşallah iyi olan kazanır.
Hadi bakalım arkadaşlar, ben hile yapacağım, çaktırmayın. Şimdi hemen buraya slash slash paste hilemi kullanıyorum, bekleyin. Tada! Arkadaşlar işte oldu, deniz fenerim hazır. Şimdi bunun etrafına bir de su eklemek istiyorum ben. Hemen arkadaşlar bir de buraya deniz eklemek istiyorum yani. Birazcık böyle göle benzer ama etrafına deniz varmış gibi yapalım. İşte komutumu yazdım arkadaşlar. Buradan şimdi burayı böyle sulayacağız ve deniz gibi göstermeye çalışıyorum kısacası. Denizmiş. Bu da denizin etrafına kalmış bir deniz feneri. Hani deniz feneri denizin etrafında olur ya, onu yapmaya çalıştım. İşte burası da deniz. Böyle böyle yaptım. Tamam, güzel oldu. Zaten üç dakikamız var arkadaşlar, bilmiyorsanız. Bizim her zaman üç dakikamız var. Hemen şimdi görünmezlik iksiri içiyorum ve alevli ok alıyorum arkadaşlar. Lav falan atacağım bunların üstüne. Bakın izleyin şimdi. <laughs> Hemen gidiyorum. Hem kendimi de koydum arkadaşlar buraya, gördüğünüz gibi. Beni görünce hani şey demesinler, Enes amca ok atıyor demesinler. Üstümü de şimdi şöyle görünmez yaptım. Ve bakalım. Oo, bu sefer uğraşıyorlar ama zamanları yetmeyebilir. Çünkü neredeyse bir dakikamız kaldı.
Hadi Umi biraz daha hızlı olabilir misin sana zahmet?
Yapıyorum.
Ha tamamdır, yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın şuraya bir tane ok atacağım ve gördüğünüz gibi orası tutuşacak.
Heh, yap yap yap, daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Haydi haydi haydi.
<laughs> Niye tutuşmadı ya? Allah Allah. Planlarım bir şeye yaramadı arkadaşlar. Tutuşması gerekti sanki bura. Bakayım. Allah Allah, tutuşmuyor. Nasıl olabilir ki bu? Normalde tutuşması gerek arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam Minecraft'ı.
Ee Umi bu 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 sesi duyuyor musun?
Burada oklar var.
Neydi hani?
Of ya, fark ettin.
Ee, burada bir tane yanan ok var.
Aha, burası yanmış.
Lan oğlum lan bu ne yapmış? Lan bu ne yapmış? Lan Umi oh lan sen mi koydun? Yardım et.
Neresi yanmış?
<laughs>
Hayır.
Arkadaşlar dur, şu bir tane daha değil.
Lan oğlum bu ne nasıl yandı? Oklarla nasıl yandı bu nasıl?
<laughs>
Bilmiyorum.
Of ya arkadaşlar çok iyi.
Yanıyor yanıyor. Oğlum şey yapıyor değil mi Umi? Kazanmayalım diye. Yandı lan, yardım etsene Umi, şu tut şu.
Ya ben yapmıyorum ki. Kesin sen yapıyorsun. Ben bilmiyorum ki.
Ya ben nasıl yapayım? Sen nasıl bir arkadaşsın ya? Sen de herkes gibi kötüsün. Her taraf yandı, her taraf yanıyor, yanıyor, yandı, yandı. Kül oldu. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, Enes amca yapıyor bakayım. Enes amca da orada, o da yapmıyor. Wow, nasıl güzel yapmış ya. Neyse, tut tut şunu, şunu yap.
Söndürüyorum.
<laughs> Arkadaşlar söndüremiyorlar da, yazık ya. <laughs> Of ya, çok iyi.
Ya, hep Kaybediyorum yeter ya.
Üzülme.
<laughs>
Hallediyorum ben.
Ha, tamam arkadaşlar hemen gidelim. Zaten neredeyse e, otuz saniyemiz falan kaldı, süremiz doluyor. Çocuklar neredeyse süremiz doldu, haberiniz olsun.
Enes amca otuz saniye daha lütfen.
Tamam otuz, yirmi dokuz, tamam yirmi sekiz.
otuz saniye daha.
Bakın arkadaşlar içine güzel, bakın bakın bak böyle dönüyoruz içinde. Hemen ben size bunun üstünü göstereceğim. Orayı göstermedim değil mi? Unuttum. Hemen bakın gösteriyorum. Koskocaman böyle deniz feneri, böyle bir şey bilmeyenler varsa arkadaşlar. Deniz fenerine böyle dolaşıyorsunuz, bayağı uzun böyle bir yolu var. Sonra en üste çıkınca da böyle ışık tutmalı bir yer oluyor. Nerede orası? İşte burası. Burada da yukarı çıkıyorsunuz. Burada ışık tutuyorsunuz işte. Burada ışık tutuluyor ama burayı böyle yapmışlar. Olsun. Yine güzel olmuş. Bakayım bir. Burada ne var? Burada bir şey yok gibi. İyi tamam, bu kadar işte. Süreniz bitti çocuklar. Geliyorum.
Gelme gelme gelme, dur dur dur.
Hayır bitti süre. Arkadaşlar bitti vallahi süre. Yapacak bir şey yok. Bakın burası da böyleymiş. Hadi bakalım geldim. Bakalım neler yapmışsınız.
Hey, Enes amca bitti mi?
Bitti bitti, ellerinizi kollarınızı çekin bakayım bir.
Ha işte deniz feneri bebeğim.
Aa, bu ne be?
Of ya, bizimki yandı.
<laughs> Ne? <laughs> Buraya ne olmuş? E tam bitmemiş bu sanki. Umi ne oldu burada?
Ya burada yangın çıktı. Biz yanmış ama yandı burası.
Nasıl yandı Bebek Sonic?
Ya Enes amca o ok atmış annemdi. O da yaktı, ben şimdi baktım sen mi yaptın diye, sen yapmamışsın.
Ya ben atmadım ki.
Sus sus sen yaptın yalancı seni.
<laughs> Bebek Sonic hadi gelin gelin. Hadi gel Umi, şimdi oylama sırası. Oylama vereceğiz.
Geliyorum.
Gel bakalım Bebek Sonic.
Kesin ya, bir adım bir, bir adım puanın enak bir. <laughs>
Ya Bebek Sonic şımarma ya. Benimki nasıl?
E, ona baktım zaten çok mükemmel olmuş.
Ee,
<laughs> Hadi hadi çocuklar ağlamayın. Hangi puanı veriyorsunuz bana? İlk olarak siz verin. İki kişisiniz ya.
beş.
beş tamamdır. Bebek Sonic sen?
Ben aşırı kötü, çok kötü.
Ya yürü git Bebek Sonic. Vallahi bak sen bana yanlış verirsen ben de sana yanlış veririm.
Tamam tamam idare, güzel güzel idare et. Güzel ya güzel ya.
Tamam o zaman beş veriyorum kendime. Bence sizinki de kötü olmamış. Yarıda bırakmışsınız ama idare eder veriyorum ben de size.
Yok bir, bir, bir iki puan var ya işte.
Evet. Size bunu veriyorum çocuklar. Ben kendime de bunu veriyorum.
Yaşasın.
Çünkü bununla bunu toplarsak beşten fazla çıkar. Bunu da üç verdim.
Tamam şimdi iki puan var ya, bunu düzeltebiliriz değil mi Umi?
Yaşasın, yaşasın.
Evet düzeltebilirsiniz Bebek Sonic. Hadi bakalım.
Evet.
Hazırsanız şimdi diğerine başlatıyorum.
Hadi bakalım başlatalım.
Düzeltebiliriz bunu.
Hadi hadi gel bakalım Umi, başlıyorum. Basıyorum bakalım ne gelecek. Aha ne geldi Umi?
Balina geldi.
Balina. Oo tamam. Bakayım. Oo balina Bebek Sonic gelmiş.
Sana da nina banina, seninsin sensin banina.
Dombili bebek Sonic.
<laughs>
Ya ben Enes amca bu takım arkadaşım ben istemiyorum. Ben şimdi bunu altını öldüreceğim.
Ne yapma yapma.
Aa!
Bebek Sonic yapma yapma.
Ya ya ya.
<laughs> Neyse ben <laughs> başlıyorum arkadaşlar.
Dombili, dombili.
Slash slash pastemi de attım arkadaşlar. Bakalım şimdi kocaman balinamız geliyor. Çaktırmayın, hile yaptırmayın. Lütfen arkadaşlar yorumlarda yazmayın. Bir de like atın. Yapı, yapı kapışmasının daha fazlasını istiyorsanız like atın.
Enes amca ne oldu, ne giydi ne giydi?
Bilmiyorum şimdi düzelir Bebek Sonic.
Tamam tamam biz bekliyoruz şu mine minikte.
Ee, bekleyin bekleyin. İşte geldi koskocaman kral balina. Of of.
Bebek Sonic bence seni koyalım buraya.
Çok iyi.
Sen şu seni koyarım ben şimdi senin kafana bir tane koydum mu?
<laughs> Arkadaşlar burada şimdi görünmezliğimi falan da aldım. Hemen içiyorum şöyle. Hop iç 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 iç. Tamamdır. Bakalım şimdi ne yapıyorlarmış. üç dakikamız başladı. Benimki bitti bile çoktan. Bakalım. Bakalım ne yapmışlar. Aa, daha başlamamışlar bile ya.
Bu ne? Çabuk hızlı olmalıyız. Umi mavi mavi yaparım ya. Böyle bana ne mi onu? İçi dışı mavi onu. Full dışı siyah miyah onu. Bak beni denetme.
Ya nasıl olacak?
<laughs>
Bak bir, beni bırak. Ba, bana bırak ben şimdi yapacağım tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bebek nasıl yapacak?
Bak şimdi bunu full mavi yapanız ya da siyah yapanız. Böyle koskocaman gövdesi var bunun tamam mı? Benim göbeğim gibi.
<laughs> Bir dakika.
Dombili.
Kendisine dalga geçiyor.
Ya tamam şaka yaptık sen de hemen şıma bana. Bana sen dombini şeysin lan.
Heh. Bebek Sonic yapabiliyor.
Bunu bir de kanatlarını yap kanatlarını. Kanatlarını yap.
Kanat mı?
Ee, nasıl olacak o?
Yani şey işte ya bunu hani bunu çırpıyor ya denizin içinde konlarını. Ha konlarını konlarını yapacaksın.
<laughs> Söyleyemiyor da yüzgeç yapıp diyor. Arkadaşlar bakalım nasıl bir şey yapacaklar. Çok merak ediyorum.
Bunu ne böyle. Hadi bakalım inşallah bizimki biter değil mi Umi ya?
Bak kol.
<laughs> Bu ne ya? Arkadaşlar baksanıza yaptıklarına bakın. Resmen dalgaya vuruyorlar. Ama sorun yok. Ben kazanacağım tabii ki de. Enes Arslan kazanacak.
Hadi Umi bak Enes amcam şimdi kesin bitirmiştin ya.
Ama ben kol yaptım ki buraya bak.
Öyle değil ya bunun yüzgeçlerini yapacaksın değil mi ya? Valla bak ben söylüyorum takımı iptal Enes amca takımı iptal et Enes amca valla bunu olmuyor ya.
Kol dedim.
Eyvah. Geliyor.
Tamam tamam gel.
Ya Enes amca takımı iptal et ya. Ne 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 yapamıyorsun zaten.
Gel yapacağım.
Ya yapacağım diyor.
Enes amca ne dersin? Ona baninaya bak ne abo. <gasps> Beni yine fenalık geldi. Abim, abim bayılacağım.
<laughs> Arkadaşlar bu Bebek Sonic çok komik ya.
Hadi Umi, ana sen ne yaptın Umi lan?
Bebek Sonic. Enes abi galiba hile yapıyor. Ben de balina koydum.
Nasıl beni? Abo gördüm zaten bunun ağacı koskocaman. Bu nasıl banina?
<laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic bayılmıştı en son.
Balina.
Neyse yapılarını görüyorum en azından. Şimdi ben bunları ne yapacağımı biliyorum.
Neyse neyse tamam hadi bu mu olmuş olmuş ya bunu şey yaparım. Bunu kullanırım yani gücü onu. Ana şurada taşlar kalmış onları da kaynamayın ya. Abo! Ne yaptın Umi ne?
Vay.
<laughs>
Ulan ya sen ne kadar şakasın ya. Yaptığın işe bak ya. Yani şimdi bunu görse zaten şimdi bize değil ki.
Düzeltiyorum.
Bunlar burada hile yapmışlar değil yani. Yani kesin ben ne ne lan bu bana geldi.
Çaktırmayın çaktırmayın.
Ya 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 bitti bitti bitti.
Düzelttim.
Daha bir şey yapma valla bak senin de çok kötü onun işimi.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar ben şimdi buranın içine bir dakika. Up bir yazayım.
Evet Umi, şimdi bitti diyelim Enes amca, ne dersin?
Diyelim.
Şimdi şunu şöyle alacağım. Bakalım bu oluyor mu?
Bir tane kendi sesi de geldi. Umi, duydun mu sen? Ben duydum. Aa! Ne patlıyor lan bir şey, ne patlıyor bizim orada lan?
<laughs> Hemen gitsinler. Hemen hemen sütümü içeyim. İç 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 iç. Oh, tamamdır. Evet çocuklar, süremiz bitti.
Ne patlıyor?
Ne patlıyor, ne oluyor? Ne patlattınız siz yine?
Tada!
Aa, bunu nasıl yaptınız ya? Bu çok gerçekçi olmuş bebek Sonic.
Ya biz konuştuyduk kendi mimarisi, kesinlikle içinden geçilmiyor.
Yaparız biz.
İçinden geçiyor şu anda mi?
Ya yok yok, geçmişin oğlum, ne yapıyorsun lan?
Bunda niye böyle ya? Allah Allah. Neyse. Tamam gel bakalım.
Boş ver Enes amca ya, onun içinden geçilebilir, bloklar ne yaptık biz?
Ha, iyi olmuş, iyi. Tamam, ben bunu harbiden bak güzel olmuş. Ben bunu beğendim. Helal olsun size. Güzel veriyorum buna.
Teşekkür ederim. Seninki de yine mükemmel olmuş Enes amca ya. Valla on üzerinden on beş veriyorum.
on üzerinden on beş yok belki.
Ben de beş veriyorum.
Yani daha ne değil.
Tamam beş. O zaman orta benimki bu. Sizinki de zaten bu. Tamamdır. Halen ortamızda kaç puan var? Bu üç. Benimki beş. beş artı üç sekiz. Sizinki de yedi. E, iki puan var aramızda. iki puan. altı puan sizinki.
Tamam, yetişiriz ya biz Enes amca sana değil mi?
Evet yetişirsiniz bence ya. Niye yetişemeyesiniz? iki puan var. Ben iki dokuz, sizinki kaç ondan işte. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer ne geliyormuş? Hemen başlayalım biz bu arada. Basmayı unuttuk, basalım. Bastım bakalım arkadaşlar. Gemi. Gemi yaparız çocuklar. Buyurun siz de bakın.
Tamam Umi, gel bakalım.
Evet bakın bakalım, sizce bakın.
Tamam ben koydum.
Umi sen de gördün mü?
Ben de gördüm.
Tamam hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar gemi yapıyoruz. Pastemi de yapıştırdım arkadaşlar ve tada! Koskocaman gemi. Enes Arslan te yatı teknesi arkadaşlar. Bakın nasıl, çok iyi değil mi? Hem de altın kaplama ya. Bence çok iyi, çok. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Etrafını suyla kapatacağım ama tam istediğim gibi olmayacak. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi buraları böyle sulayalım ki hani su varmış, hani tekne suyun içindeymiş gibi gözüksün. Yapalım yapalım yapalım. Acaba çocuklar ne yapıyor? Çok merak ediyorum. O yüzden hemen şunu yapacağım. Bir de arkadaşlar tam süreyi tutmuş tut, tutamayabiliriz. Çünkü ben yanımda süre başlatmadım. Ya üç dakikadan belki fazla olur, belki az olur. Tam süre tutmuyoruz çünkü. Nasıl oluyorsa hani bitince diyoruz ki hani bitti. Belki üç dakikadan az, belki üç dakikadan fazladır. Şuraları su yapalım şöyle. Siz de lütfen bu arada like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenler varsa aşağıya da yorumlara Enes Arslan yatı, Enes Arslan gemisi yazsınlar bakalım. Bunun ismi de bence Şemsettin olsun bu geminin ismi.
Enes amca nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Vay be, çok iyi değil mi arkadaşlar? Koskocaman var ya, of. Böyle gerçekte böyle bir teknem olsa var ya, ooo var ya çok zengin olurdum. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bunu içiyoruz. İçtik bakalım. Şimdi gidiyoruz bakalım bunlar ne yapmış.
Evet Umi, hadi hadi. Daha ne yapalım? Bunu bitirdik seni.
Yapıyorum.
Hadi hadi hadi.
Aha bu ne be? Ana.
Bunlar nasıl gemi yapıyor ya? Bu nasıl gemi? Benimki de aslında yani tekne gibi bir şeydi. Yat benimki aslında. Buna yat denir. Buna ne denir? Buna da tahta denir. Sal. Ana! Yana koymuşlar, yapıyorlar. <laughs> Bu ne be? <laughs> Ne yapmış buna?
Arkadaki fanlar süper oldu.
Lan bir de fan koymuş.
Bence de.
<laughs> Oha, fan bayağı da uçuruyor ha. <laughs> Zamanınız azalıyor çocuklar.
Eyvah hadi Umi daha hızlı yapmalıyız.
<laughs> Yapsınlar yapsınlar arkadaşlar.
Yapıyorum.
Ben de bakalım buraya ne yapabilirim aslında. Yani şuraya bir tane aslında blok bakayım belki.
Tamam buraya da ben yanına da diğer şunun şanının yani kuyrukuşunu neydi bu işte çubukuşunu yapayım.
<laughs> Çubuğunu yapıyor. Bu nasıl yapıyor Bebek Sonic? Çocuğun yaptığına bak.
Ya bir Umi sen benimkine doğru yapsın, sen yanlış yapıyor gibisin. Sen nasıl yaptın onu?
Arkadaşlar Bebek Sonic yanlış yapıyor ya. Her şeyde yanlış olur mu bir insan ya? Her şeyde. Her şeyde yanlış yapıyor ya. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Hop tuttum.
Hayır.
Eyvah bu ne Umi? Umi!
Oy, işte yapmak istediğim buydu.
Sen bunu hayalet yaptın. Bunu kesin Enes amca yaptı. Ben bundan eminim. Değil mi? Sen yapmadın değil mi?
Bence de.
Sen yapmadın değil mi? Sen mi yaptın?
Hayır, ben yapmadım ki.
<laughs> Arkadaşlar beni fark ettiler ya. Of ya. Ben fark edilmek istemiyordum ya. Tam trollerimi de yapamadım. Çocuklar neredesiniz? Benimki bitti sayılır.
Değil mi? Değil mi Umi? Kesin Enes amca yaptı. Kesin yani. Yüzde bir milyon. Kesin o yaptı. Bakayım evet o yaptı mı?
Bence de.
<gasps> Aba Umi gel şuna bak çabuk. Aba.
Arkadaşlar içi de bakın böyle gösterdiğim gibi. Hemen bunlar beni de görmemiş. Oh be, ne kadar güzel oldu. Yatıma bak be. Of, mükemmel oldu.
Ana, bu kalbime fenalık yanıyor. Kalbim.
Ne oldu Bebek Sonic, ne oldu yine?
Sen ne yapıyorsun lan? Geldin bizi bile patladı şurada tahtadan bir tane hortumdan şey yapmaya çalışıyor. Onu bile patlattın ya.
<laughs> Ben bir şey yapmadım ki. Benim yaptığım nerede biliyorsun? Kanıtla.
Sen de başka kim yapabilir? He? Daha kim yapabilir?
Mumiye bak, daha Vant'la kolumu çekmesini bilmiyor.
Evet o zaten gelecek hani gelecek hani.
Ya deme öyle.
<laughs> Umi sana gel.
Deme öyle ya.
<laughs> Çocuklar bu ne? Tekneye hiç benzememiş. Yat olmuş. Bu bildiğin şey olmuş. Sal olmuş, sal.
Seninki sanki çok iyi.
Yani iyi.
Evet çok iyi. Doğru söyledin. <laughs>
Aa!
Ya bu çocuk harbiden gelecek hani ya. Enes amca bu ne abi, ben bunu yapmak istemiyorum hiçbir şey ya.
<laughs> Umi ne diyorsun?
Hayır.
<laughs> Umi kaçma, gel gel, yazık ya. Üzdün Umi'yi, bak kaçtı.
Bana ne ucunu söylüyorsun ya. E baksana patlattı gemini. Gemi diye bir şey kalmadı ortada.
Ben gördüm gördüm ne olduğunu. Bir benimkine bakın arkadaşlar. Bir de bununkine bak. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, ben size çocuklar yine güzel olmuş ya. Ben size yine idare eder veriyorum. Buyurun.
Oha.
Şöyle idare eder verdim ben size.
Tamam ben de mükemmel veriyorum.
Beş veriyorum.
Ben hatta kotu vereyim aşını kotu.
Ya bebek Sonic ya, hani hile yoktu.
Sen zaten hinanın dibine vurmuşsun. Bunu nasıl yaptın sen bakalım? Ah, kalbim.
<laughs> Ya abartma böyle Sonic ya. Tamam hadi ben de kendimi idare eder verdim. Ark ortada iki puan.
Bana da bir şeyler oluyor.
<laughs> Hiçbir şey olmaz, sakin ol. Ofi kalk kalk, ne oluyor ya? Tamam tamam size bir şey söyleyeceğim.
Patlatıyorum ben bunu.
Bir şey söyleyeceğim Bebek Sonic, yapma, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne? Çabuk söyle.
Aslında o T N T'leri evet ben koydum. Çünkü komik olsun diye video.
Biliyordum senin yaptığını.
Ne?
Senden başka kim yapabilir lan? He? Seni şimdi öldürmez miyim ben?
Al kafana.
Ya tamam çocuklar, Game Mode birdeyim, bana bir şey olmaz ki.
Umu işini geçir gelme şoförüne.
Geçirmeyin. Şaka. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yarın çıkabiliriz.
Yakala.
Tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.
Sen bittin. Öldün öldün öldürdüm Umi ben bunu. Dı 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 dı.
Ah, ölmedim ki. Ölmedim. Yaşıyorum halen. Yaşıyorum. Siz de arkadaşlar yanındaki videolara tıklayın o sırada.
Al sana.
Ölmedim halen, ölmüyorum. Ölümsüzüm ben çünkü. Ha ha ha. Ölümsüz Enes Arslan. Aa.